Dünyayı küresel bir köy olarak kabul edersek, havayoluyla seyahat 15-20 yıl öncesine göre çok daha kolay. Gezginler, iş amaçlı yolculuk yapanlar, tatilini farklı atmosferde geçirmek isteyenler, iletişim çağında herhangi bir seyahat acentesinin desteği olmadan, rehberlik hizmeti almadan planlarını yapabiliyor. Gidilecek yerin mutfağı, müzeleri, denizi, kumu, güneşi, konaklama ve ulaşım imkanları göz önünde bulundurularak seyahat planı yapılabiliyor. Ancak son yıllarda bu kriterlere gidilecek güzergah üzerinde yer alan havalimanları da eklendi. Örneğin İstanbul'a gelecek bir yolcu, Atatürk veya Sabiha Gökçen havalimanlarının konumuna, konaklayacağı ve ziyaret edeceği yerlerle mesafesine, şehirle olan ulaşım bağlantısına da bakarak meydan ve havayolu tercihi yapıyor. Eğer İstanbul'a direkt gelme imkanı yoksa hangi ülkeden veya hangi meydandan aktarma yapmasının daha iyi olacağını da araştırıyor. Dünya Ekonomik Forumu'nun 2017 Seyahat ve Turizm Rekabet Edebilirlik raporunda 136 ülke 14 ayrı kategoride değerlendirildi. Kısa sürede ve zamanında dünyanın geri kalanına bağlanmanın en kolay yolunu arayan seyahat tutkunları için en iyi havalimanı altyapısına sahip olan, en kolay ve en hızlı bağlantılı uçuş veren ülkeler sıralandı. Turistlerin ülkeye ayak basar basmaz çok kolay gezebildiği Hollanda listenin 10. sırasında. Dünya ile bağlantı gücü İspanya'yı listenin 9. sırasına taşıyor. En iyi havalimanı altyapısına sahip ülkeler listesinin 8. sırasında Avrupa ülkelerinin çoğuna giriş için bir merkez işlevi gören İngiltere var. Dünya ile güçlü bir şekilde havayolu bağlantısı olan Norveç listenin 7. sırasında. Bağlantılı uçuş konusunda 6. sırada yer alan Singapur, havalimanı altyapısı konusunda ise zirvede. Bunun sebebini merak edenler Changi Havalimanı'nı görmeli. İş seyahatlerinin bir numaralı adresi Hong Kong, en iyi bağlantı veren uçuş noktaları listesinin 5. sırasında. Seyahat ve turizmin öncelikleri konusunda 9. sırada yer alan Hong Kong, yolcuların keyifli ve kolay bir şekilde yolculuklarını başlatıp sonlandırabilmesiyle de dikkat çekiyor. 4. sırada yer alan Avustralya, dünyadaki birçok kıtaya uzak olmasına rağmen diğer ülkelere bağlantı konusunda oldukça başarılı.
Listenin 3. sırasındaki Birleşik Arap Emirlikleri, turizmin yükselişini ziyaretçilerin ülkenin her yerine ulaşımında sahip oldukları kolaylık ve rahatlığa borçlu. Dünyanın en büyük uçuş ağına sahip olan ABD listede 2. sırada. Sahip olduğu çok sayıda havayoluyla birlikte kilometre başına koltuk seviyesinde dünyadaki tüm ülkelerden açık ara önde. Havaalanı altyapısının kalitesi de son dönemlerde hızlı bir şekilde yükseliyor. Listenin zirvesinde turizmin son dönemdeki yükselen değeri Kanada yer alıyor. Dünyanın en güçlü uçuş bağlantısını veren ülkesi Kanada, diğer tüm göstergelerde de iyi performanslar gösteriyor. Uçak iniş kalkış sayısını ifade eden uçak hareketliliğinin nüfusa oranı da oldukça yüksek. Araştırma sonucunda Türkiye bu listenin 14. sırasında kendine yer buldu. Türkiye'nin Asya ile Avrupa kıtaları arasında yer alması jeopolitik konumunu oldukça güçlü kılıyor. Bu durum Orta Doğu ile Avrupa arasındaki seyahat için ülkemizi harika bir merkez haline getiriyor. Faaliyet gösteren havayolu şirketlerinin sayısı bakımından dünyada 12. sırada yer alan Türkiye, iç hat uçuşlarındaki mevcut koltuk kilometre kriterinde de yine 14. sırada.